Gördüğünüz gibi şu anda 82 kartın yaşlarını söyleyeceğiz. Abim de buradaki şey yapacak.
Evet.
Burada da devamı var.
Evet. Burada da çoğu kartı var. Biz arkadaşlar VS atmaya çalışacağız. Yaşlarının VS. Evet. Hemen şu Lukaku'dan başlayan yeni futbolcu. Evet.
Evet, Lukaku.
Let's go diye başlıyor evet.
Lukaku 28 yaşında abi, yaz.
Evet.
Arkadaşlar abimin yazdığını burada görebilirsiniz.
Evet. Yazması için siz de like atıp abone olmayı unutmayın. Evet.
Bakalım abim ne yazıyormuş.
Lukaku evet. Yakın zamanda devam edeceğiz. Şöyle şey atayım. Evet. Evet, aynen 28 yaşında evet. 28 yaşında olan kişiyi kaldırıyoruz.
Tamam.
Evet. İyi yeni futbol maçımız gitti evet. Sırada Hadzi Ahmet Vovic var.
Bir dakika. Ver bakayım. Bu hangi kaç yaşındaymış? Bu ne? Hadzi Ahmet Oviç varmış. Kaç?
Evet, 26 yaşında.
26. Yaz abi.
Evet, de yazın. Evet. İlk sıradaki futbolcumuza yazın.
Abi bence adını yazma abi. Zor olur. Adını yazma. Direkt yaşlarını yaz. Tamam.
Tamam evet.
Direkt yaşlarını yaz. Adını yazma. Mesela 20, 30 yaşında mı? 30 yaşını direkt yaz. Adını yazma. Çünkü abi şu bir sürü arasında bir sürü kart var.
Tamam evet.
Arkadaşlar size yine bir şey söyleyeceğim.
Şimdi evet.
Çok güzel bir şey.
Öbürü de 28, 28 evet.
Bakın arkadaşlar.
26 evet. İşaretleyeceğim hızlıca. Evet. Abi bir şey söyleyeceğim. Bana yeni bir kart ver, tamam mı? Kart ver bana. Öyle yapalım. Evet. Firmino. Selim.
Ne?
Bittiğinde sen bana kart ver, tamam mı?
Tamam.
Çoğu kartı ver de. Tamam.
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim.
Ya.
Abu Bakar! Neyse. Ha bunları ters koyma.
Öyle öyle olsun diye.
Ha yaptıklarımızı mı?
Evet.
Tamam ben o zaman bunları şey yapayım.
Selim bana kart ver.
Bekle.
Selim bana kart ver.
Al Ronaldo'yu al.
Tamam evet. Evet, Ronaldo iyidir. Ronaldo bok gibi zaten. Neyse. Devam.
Bunun yaşı yok arkadaşlar. Ronaldo'nun yaşı yok.
Evet. Eski Messi. 2013. 2013'te eski. Bizden yaş olan eski Messi. Aga be. Ama biz zaten küçüktük.
Arkadaşlar burada şey niye yapıyorum?
Neyse evet. Devam. Bir sonraki futbol kardeşimiz evet. 23. Oh my god. 23 yaşında. Okey.
Bu kardeşimiz de tamam evet. Yeni yaş, yeni yaş bok. Çıkart onu. Bir sonraki kişi.
Messi yine.
Yine Messi 26 yaşında. Okey tamam, bunu görmüştük evet. Casemiro. Aa, Casemiro 30 yaşında. Bunlar 30 yaşında tamam.
Ama aynı olanları yazma ki fazla yer kaplamasın.
Tamam evet. Evet. Şimdi evet.
Arkadaşlar Neymar yapacağız.
Evet. Neymar.
Abi sen orada yaptıklarını biriktir, tamam mı? Sonra buraya.
Tamam.
Arkadaşlar Neymar yapacağız da şu görüntü şeye benzemiyor mu Fenerbahçe'ye? Bir de şuna bakın. Bir de arkadaşlar şu Alex'e bakın.
Aa, bir de Alex de var. Aa, çok kişi şey.
Neyse abi Neymar al. Neymar al. Al bunu da. Sen burada.
Hayır hayır.
Al hayır, yaz yaz. Al bunu değil, bunu değil var. Var. Sen yanında biriktir, tamam mı yaptıklarını? Şunu yapma. Şu şuraya koy. Yaptıklarını buraya koy.
Tamam evet. Evet. Tamam şimdi.
Allah Allah bunda.
Aa, aklıma fikir geldi. Mesela yaptıkları şeyi şey yapacağım.
Allah. Al bunu da.
Evet. Bunu da yasaklandı. Evet. Sıradaki.
Jamal Musiala hala.
20. Evet. 20 gördüğünüz gibi evet. Sıradaki.
Bu yok.
Sıradaki.
Bunun var mı? Bir dakika ben bakayım. Bunun yok. Al.
Sıradaki.
Bunun var. Al.
Sıradaki. O 50 yaşında geçti yine.
50 yaşında mı?
Evet.
Nasıl? Oha!
Ama 50 yaşında geçti zaten.
Gerçek arkadaşlar 50 yaşında. İnanamıyorsunuz ama 50 yaşında.
Evet. Sıradaki futbol kartımız. Evet.
Jorgahu.
Sıradaki.
Hakan Çalhanoğlu.
Hakan Çalhanoğlu sıradaki. 9. Sıradaki.
Salah yazıyor ama burada Muhammed Salah.
Salah.
Bunun adı normal adı Muhammed Salah.
Oh my god.
Yani adı Muhammed, soyadı Salah.
Tamam.
Salah deyince benim aklıma şey geliyor ama neyse.
Aynen evet. 20'ye tamam mı? Bunu da yazsın. Musiala. Musiala şey böyle bir değişik Zaten futbolcu gibi benziyor. Evet. Bir sonraki kart yok oldu. Bir sonraki
Yok. Bir sonraki arkadaşlar size de göstereyim. Daha bir sürü kart var.
50 40.
Ne?
Evet.
28.
Ha tamam.
Arkadaşlar şu kartta şöyle bir şey var. Şunu hemen göstereyim. Burada 1940 yazıyor. Burada şey yazıyor. Kalbimizdesin yazıyor. Christian Atsu. Burada şey işareti var. Bilmiyorum bu işareti, bu işareti. Arkadaşlar bu işareti bilen yoruma yazsın ne işareti diye. Arkadaşlar bu Ö 31 yaşındaymış. Arkadaşlar sence Ö 31 ne yaşında demek?
31.
31 yaş mı normal 31 yaş mı yoksa şey başka bir 31 yaş. Abi abi abi. Abi yaşını yaz, yaşını.
Yazdım.
31 yazdın mı? Tamam.
Evet. Evet. 31 tamam evet.
Umut Bozok.
Christian Atsu.
Bu Trabzonsporlu. Hangi takımı olduğunu şeyi yazın. Yorumlara yazın.
Umut Bozok. Oha! Neyse bu zaten Bozok bir abimiz güzel oldu.
Messi 35 yaşında.
Aa Western şeyi de var. Oğlum bunu 82'nin güzel olmuş. Şey de var mücadele hız boy. Boyu da yok artık. Boyu biraz uzun. Evet sıradaki sene.
Messi bu 35 yaşında.
Evet 35.
Şu an
Diğer